Kilom çok ama zamanım da yok, işimden gücümden kendime zaman ayıramıyorum diyorsanız o zaman size çok uygun bir programımız var. İnteraktif zayıflama programı. Bu program iki aşamalı. WhatsApp'tan yazışıyoruz, sorularınızı cevaplandırıyoruz. Üstelik ara sıra menülerinizin resmini çekip gönderiyorsunuz. Biz yorum yapıyoruz. Beslenme uzmanınız ilk başta sizin yaşam standartlarınıza uygun bir program oluşturuyor. Ondan sonra bu program üzerinden biz sürekli olarak sizi izliyoruz. Yanlışlarınızı görüp değerlendiriyoruz ve sizi doğru yola sevk ediyoruz. Üstelik kendi yediğiniz yemeklerle yiyin, doyun, kaliteli seçin. Sizi sağlıklı yaşama doğru götürelim. Üstelik bu programın içinde bir de uygulama var. Beden Aklı uygulaması. O uygulamayla da sürekli olarak sizi pozitif yönde uyarıyoruz. Yani kahvaltıyı unutma, öğlen yemeğini unutma, kaliteli seçmeyi unutma, çay kahve içerken su içmeyi unutma, biraz hareket et, hareket etmeyi unutma, erken yat gibi uyarılarla sizi yönlendiriyoruz. Böylelikle başarmamanız mümkün değil. Hele biz varız. yirmi yedi yıldır bu işi yapıyoruz ve biz nerede yanlış yapacağınızı da çok iyi biliyoruz. Hadi bize katılın. Üstelik de altı aylık programda bir aylık probiyotik destek de yanında. beş yüz doksan dokuz lira.